Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbeti her daim olduğu gibi dünya imtihanı için gönderildiğimiz bu günlerin ötesine ulaştığımızda Rabbimize hesap verebilmek namına ve hesabına haddimin ve hakkımın çok fevkinde ve üstünde olarak insanların hüsnü zannına binaen bize gelerek dertlerini, sıkıntılarını ifade ederken son zamanlarda en çok dikkatimi çektiği için bugünkü sohbetimizi hasreten bu konuya ayırmak istedim. Özellikle dini mübin İslam'ın uluslararası kirli eller ve emeller aracılığıyla yeryüzünden silinip insanların dünyasına ve ahiretine zarar verdikleri bu günlerde hemen hemen herkeste tek tük istisna hariç onlar da ya akıldan biraz mahrumlar veya ellerindeki nimetlerin ziyade oluşundan dolayı gafletin hakimiyetinden dolayı düşünmüyor olabilirler. Fakat en nihaya akılları başlarına geldiğinde hepimizin pişman olacağı ama dünyada ama ahirette planlar hazırlamışlar, uygulamışlar ve uyguluyorlar. Tabi büyük şeytan Azazil'i unutmamak lazım. İblis-i lain, apaçık düşmanımız, bizden intikam almak için kıyamete kadar kendisine fırsat verilmiş olan dam ve tuzakları ve hileleri aklımızın ve hafızalarımızın asla alamayacağı kadar çok olan şeytanı da unutmayalım. Ve yine şeytandan ders almış, kapitalizmden etkilenmiş, ruhu kirlenmiş, kalbi pas tutmuş, dar, kısır ve kasır fehmiyle ebede namzet olan kıymetini bilmeden, şerefini bilmeden dünyada dünyalıklarla mutlu olmaya çalışan İnsanlar en âli, en ulvi kıymet ve mahiyette halk edilmiş, kendisine kainat musahhar edilmiş olan insan, küçük, basit, fani, zevele müteveccih duygularla hareket edince, hele hele o kirli eller tarafından da kirlenince yol pusulanıyor, hayat buğulanıyor, insanlar yolunu bulamıyor. Bize gelen kardeşlerimiz de alelekser bizi güzel mümin, güzel Müslüman olarak düşündüklerinden, bildiklerinden Rabbim bizi onların hüsnü şehadetine nail kılsın. Amin. Hasreten maalesef kadınları ekonomik alana çekerek hiç kadınlarla alakalı olmayan alanlarda çalıştırarak başta tabii aileyi, sonra en değerli, en kıymetli anneyi madde haline getirip kendi duygularını tatmin etmek namına kullandıkları o bacılarımız da maalesef heva heveslerine, dünyevi taleplerine yenilerek yanlış bir girdabın, kasırganın ve tufanın içerisine giriyorlar. Çocukları olmuyor, ana, baba, kaynana ve kayınbabadan ayrı kalıyor. Hiç ama hiç kimsenin kimseye güvenmediği, güvenemeyeceği zeminlere çekiliyorlar. Menfaat ve çıkarın bittiği anda ilişkilerin bittiği, insanların dünya namına kirlendiği bir zeminde aslında akvaryumun içerisindeki balık gibi kendileriyle oynanıyor. İşte bu maddi manevi duyu ve duyguları zedelenmiş kardeşlerimiz bizi ziyarete geldiklerinde bunlar böyle fakir falan da değiller, çirkin de değiller, akılsız da değiller ama mütehayyirler. Özellikle maaşı olan, parası olan kadınlar kocalarından boşanmak istiyor. Kocaları başka kadınlarla olmak istiyor.
Çocukları oyuncaklarla, elbiselerle ve her isteklerini yerine getirmekle, kreşlere göndermekle, güzel güzel fotoğraflar çektirmekle, blöften gülmeklerle mutlu edebileceklerini zan ederek, düğünlerde veya insanların kendini gösterebileceği, insanların kendilerini görebileceği yerlerde arabalar, tatiller, geleceğe ait hayaller ile mutlu olacaklarını, parantez içinde dünyaya ait duygularla mutlu olacaklarını zannetmişler. Bu yola kendilerini kandıran insanların fotoğraflarına bakarak, aldanarak çıkmışlar. Yol uzun, hayat meşakkatli, kendilerine verilen en değerli ve en kıymetli ömür sermayesini, akıl, kalp hissiyatını, kendilerini yaratan Allah'ı, kendilerine çok düşkün olan Resulullah'ı unutarak. Genç kızlar geliyor, genç erkekler geliyor. Kimi aşık olduğunu anlaşılmadığını, kimisi sevdiğini ama sevdiğinin kendisini görmediğini, kimisi aslında birbirlerini sevdiklerini fakat birbirlerini anlamadıklarını, kendilerinin anlaşılmadıklarını söylüyorlar. Evliler boşanmak, boşananlar tekrar kavuşmak, bekarlar evlenmek, işsizler iş bulmak, iş bulanlar iş beğenmemek zilleti altındalar. Zira kainatı halk eden Allah'ı unutmuşlar. Kendilerinin nasıl mutlu olabileceğine dair gönderilen Kur'an'ı, alemlere rahmet olarak gönderilen Resulullah'ı unutmuşuz. Unuttuğumuz için de mutsuz ve huzursuz olmuşuz. Blöften gülmeklerle mutlu olunamıyor ve olamıyorlar. Gururları ve kibirleri huzursuz olduklarını, mutsuz olduklarını ifade ettiremiyor. İhanete uğruyorlar, ağlıyorlar, kulaklar tıkalı.
Duygularını ifade etmek istiyorlar kibirli bir şekilde. Herkesin kendilerini dinlemesini istiyorlar. Fakat itaat etmeleri gerektiği Rabbine ait kulluğu unuttuklarını unutuyorlar. Halbuki insan çok şerefli ve çok değerli. Her şeye güç yetiren, şefkatli ve merhametli olan Rablerini unutuyorlar. O halde sevgili dostlar, biz hakiki bir imanı elde ettikten sonra kainata meydan okuyabileceğimizi müdrik olmalıyız. İnsanların bizi dinlemesinden mutlu olmaktansa kainatı halk eden Rabbimizle konuşabilmeliyiz. Alemlere rahmet gönderilen Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin hayatını tekrar okumalıyız. Karşılıksız, menfaatsiz ve çıkarsız bir şekilde dostluklar oluşturmalıyız. Bizi dünyevi menfaatleri, siyasetleri, sendikaları, cemaatleri ve ticaretleri üzerinden kurulan ilişkilerle seven insanlarla kalbi münasebet kurmadan, bizi halk eden, var eden, kainattaki nimetlerini emrimize musahhar eden Rabbimize müteveccih olmalıyız. Zira O her daim bizi görüyor, işitiyor, seviyor ve bizlere la yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca hiç kaldıramayacağımız yükleri de yüklemiyor. Sadece biz yanlış insanlarla oturup yanlış sorunlar, yanlış konular ve yanlış çözümler üzerine gittiğimiz için gittikçe daha derin bataklığa batıyoruz. Eğer ölmezsek yaşlanınca insanların o çirkin yüzünü daha fazla görüyoruz. İntihar eden, intihar etmeyi düşünen, arkasından cicili bicili mektuplar bırakan ve sonra o kirli tuzak sahipleri medyadan duygu seli babında ve bazında o mektupları müziklerle, efektlerle süsleyerek adeta genç neslin intihar etmesini teşvik ediyorlar. Varsın onlar oyunlarını oynasın. Biz bizi seven ve bize değer veren Rabbimizle hareket etmeliyiz.
Bizi kendi emellerine, kendi siyasetlerine, kendi cemaatlerine, kendi menfaatlerine kullanmak isteyen insanlardan uzak durmalı. Alemlerin Rabbi olan Allah'a müteveccih bir hayat yaşamalıyız. Zira o hayy kayyumdur. O ölmez, unutmaz. Asla ve kat'a bize zulmetmez. Kalbimizin en ince hatıralarını işitir. Her şeyi bizim emrimize ve saadetimize kullanacak mahiyette bize kıymet veriyor. Biz Rabbimizi bilelim. İnsanların bizi dinlemesinden, meth etmesinden, zem etmesinden veya cicili bicili kelimeler kullanmasından etkilenmeyelim. Zira her şeyin sahibi olan Rabbimiz bizi sevse, hikmeti de iktiza etse bizi başkalarına sevdirebilir. Kaldı ki dünya için bizi sevenler, ihanet edenler ve terk edenler sevilmeye layık da değiller. İnsanların bizi konuşması, insanların arkamızdan ağıtlar yakması, apartmanlarımızın, arabalarımızın, paralarımızın, altınlarımızın olması hiçbiri kabir hayatından sonra zaten fayda vermeyecek. Hem intihar ettiğimizde hayat bitmeyecek. Asıl belin kırıldığı, insanların Ya Rab toprak olsaydım, ot olsaydım, unutulsaydım diye milyon defa, milyar defa pişman olup dönmek istediği o çetin ve meşakkatli güne gidilir. İntihar etmek sorunu çözmez ki. Boşanmak sorunu çözmez. Kendi kendimizi kandırmak, kendi kendimizi aldatmak, en büyük zulmü kendimize irtikap etmek herhalde aklın en alt dereceleridir. Hem Üstadımızın hadis-i şeriften irtikap ettiği şekliyle insan bir yolcudur. O yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sebebatten, ihtiyarlıktan, kabirden, sırattan ebede giden bir yolculuktur. Ruhlar aleminden geldik, anne karnına girdik, çocukluk, gençlik, yaşlılık ve ölüm. Sonrasında tekrar diriliş, ebedi mükafat ve mücazat. Kıymetimizi bilelim. Bu fani, geçici ve hiç kimseye kalmamış olan ve bize de kalmayacak olan dünyada şeytanın tuzağına, kötü arkadaşların tuzağına, bizi kandırmak isteyen kirli cemiyetlerin tuzağına düşmeyelim. Bizi çok seven Rabbimizi tanıyalım. Bize çok düşkün olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i tanıyalım. Boş zamanlarımızda yalancı ve yabancı dizileri, filmleri izleyeceğimize İslam alimlerinin muhteşem gayretleri ve çalışmaları olan eserleri okuyalım. Kitaplarını okuyalım. Hele ayet-i kerime, hele HADİSİŞERİF, hele BEDİÜZZAMAN İmam Gazali gibi diğer bütün imamlar tabi öyle. Sahabe hayatı, oh, sahabe hayatlarını okuyalım. Göreceğiz ki onlar bizden daha çok çile ve meşakkat çekmiş. Fakat çok mutlu ve huzurlu bir şekilde gitmişler. Ve sonra mutlaka isimlerini söylesem ayıp olacak ama eli ve ayağı öpülecek kahraman Müslümanları, insanları arayıp bulalım. Sadece Allah için bizi seven dostlarımızı bulalım. Elhamdülillah benden onlardan çok fazla var. Rabbime sonsuz hamd ederim. Benim dostlarım gibi dostlar bulun kendinize. İnanın onlardan da çoktur. Cemaatlere mutlaka gidin. Öyle insanların yalan attığı, sizi kandırdığı gibi cemaatler kötü değil. İslami cemaatlerin içinde var, her bir tane aşağılık var ki anlatsam <laughs> insanlar cemaatlerden nefret eder. Fakat o alçaklar da bir çeşit girmişler. Fakat muhteşem, çok geniş, büyük bir bahçenin içerisinde sadece birer pisliktirler. O pisliklere bakıp Huzma safa dama keder sırrınca güzellikleri alalım, kötülükleri bırakalım. Güzel arkadaşlar, güzel cemaatler, hele hele ana ve baba. Ana ve babalarımızı, eğer anamız ve babamız ve her ikisi de yoksa güzel insanlara ulaşalım. Onlarla konuşalım. Hesabımızı da Rabbimize göre yapalım. Aşıksanız mükafatınızı Rabbinizden alacaksınız. Kocanızla problemliyseniz Hazreti Asiye gibi Firavun'a sabredin. Fakirseniz Katede bin Numan gibi, zenginseniz Abdurrahman bin Avf gibi, güzelseniz Hazreti Yusuf gibi, kız olarak güzelseniz Hazreti Meryem gibi davranın. En nihaya Resulullah gibi aleyhissalatü vesselam. Onun sünnetine tabi olarak inanın çok mutlu olacak. Sizi intihar etmeye, boşanmaya sevk eden bütün sebeplerin ne kadar alçak, aşağılık ve yalancı olduğunu göreceksiniz. Arkanızda mektuplarınızı okuyan basın yayının size hiçbir faydası olmayacak. İlla telafisi mümkün olmayan bir günah işlemişseniz Rabbim tövbe edenleri sever. Tövbe edersiniz. Rabbim settarul uyubtur. Ayıpları gizler. Rabbim kendisine dönen, kendisine yönelen kulları çok sever ve çok değerli görür. Rabbimize dönelim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e yönelelim. Mutlaka bir sohbet grubuna gidelim. Eğer varsa annemizin, babamızın dizinin dibinde duralım. Evliysek kocalarımıza ve karılarımıza Allah rızası için muhabbetle, ille dayanamıyorsak sabırla, o da olmuyorsa Rabbimize tevekkül ile gayret edelim. Zira dünya çok çabuk geçiyor. Hem Rabbimiz bizi çok seviyor, Düşünsenize, kulak vermiş, göz vermiş, kalp vermiş, damak vermiş, dudak vermiş, vermiş de vermiş. Çiçek vermiş, sinek vermiş, uzay, feza, su, hava, toprak, idrak vermiş. Rabbimizin hangi nimetini yalanlayabiliriz? O dar, kısır çukurdan çıkalım, geniş aleme bakalım. İlla olmazsa hicret edelim, arkadaşlarımızı değiştirelim. Rabbimizin mükafatı ve tehdit ettiği mücazatı çok şiddet. Dünyada bizi kandıran, aldatan, kötülemek için demiyorum ama böyle psikologmuş, psikiyatristmiş, aile danışmanıymış, feylesofmuş, filozofmuş, ateistmiş, deistmiş, mealistmiş işlerinden uzak duralım. Rabbimize kul olalım, Rabbimizin kullarıyla birlikte olalım. Rabbim bizi sevsin, sevdirsin, sevdiklerini sevdirsin, sevdiklerini sevdirsin. Zira ahiret bu basit, geçici dünyada kazanılıyor. Burada atılan küçük bir tohum orada neşv-ü nema bulacak. Renk renk meyveler ve çiçekler, gölgelikler verecek. Ve biz karşılıklı iskemleler ve tahtlar karşısında oturacağız. Bugünleri konuşacağız. İnşallah. Sizi Allah için seviyorum. Selamun Aleyküm.